Şekilde bu fotoğraf bu Polatlı'ya girişte 5 kilometre mesafe var. Bakın buradan göstereyim. Polatlı'ya girişte Ankara'dan geliyorsunuz. Polatlı'ya girişte girmeden önce 5 kilometre mesafede Karapınar Köyü var.
Hmm.
Karapınar Köyü'ndeki Zafertepe'dir orası.
O Atatürk'ün oturarak çekilen fotoğrafı.
Evet. Salih Bozok'la.
He.
Orada ayrıca Halide Edip Adıvar da var.
Öylesi de var mı?
Var. Ben şimdi size daha genişini göstereceğim onun.
E şimdi o bakalım. Tamam.
Halide Edip bizzat kendisi orada çıkmıştır. Burada biraz daha kısıtlı. Bu omuz falan çıkmış. Baksana orada. Tam askerin üstünde. Askerin üst tarafında bakın.
Hı, şurada.
En üstteki
Halide Edip burada. Burada da Mustafa Kemal ve Salih Bozok mu?
Salih Bozok.
Evet.
Salih Bozok.
Buradaki ifade hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok güzel bir deyiş var burada.
Evet. Ayağa kalk Sakarya diyor artık.
Evet. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Evet, burada yaradan yol
Muhteşem.
Bir resim daha göstereceğim demiştiniz.
onun, varlık onun.
Bunun daha genişi.
Şimdi onu ben size göstereyim.
Oraya doğru yürüyelim isterseniz.
Evet.
Telefondan mı göstereceksiniz?
Buradan göstereceğim.
Ha.
Telefondan gösterecek Ruhi Bey.
Buradan göstereyim. O ayrıntıyı pek kişi bilmez.
Bak burada da çok güzel resimler, tasvirler var.
Bakın burada. Ben büyüteyim biraz. Görüyor musunuz? Burada Halide Edip Adıvar.
Hmm.
Tam orada yukarıda. Bu fotoğraf Zafertepe fotoğrafında bilinmeyen detay.
Zafertepe. Çok güzel.
Burada şimdi atamızın yarıdan almış ama oradaki şeyde bakarsanız daha şey görüyor musunuz?
Evet.
O şekilde.
Orada daha omuzu çıkmış.
Burada tam üstte Halide Edip.
Halide Edip Adıvar zaten onbaşı olarak Kurtuluş Savaşı'nda onbaşı Halide olarak geçer.
Onbaşı Halide. Şimdi burada şu gördüğünüz köprüler, demin bahsettiğim köprüler. Yani Beylik Köprü ve Kavuncu Köprüsü, köy, bu isimleri köyden alır.
Hmm.
Köy ismidir. Şöyle ahşap şeyden yapılmış halatlarla gördüğünüz gibi kalas, yani bildiğimiz kalaslardan, halatlardan bağlanarak yapılan bir köprü bu.
Köprüler, evet.
Kavuncu ve Beylik Köprüsü.
Peki.
Bu köprülerle işte geçiş yapılıyor. Burada da gördüğünüz gibi.
Askere geçiş sağlamak için mi yapılmış bu bizim?
Şimdi düşman kaçıyor bakın. Ne diyor burada? Düşman Sakarya'nın batısına geçti.
Ha.
Ne zaman? 13 Eylül 21 bitti.
Tabii o bittiği zaman zaten.
Savaş bitti. Kaçıyor. Neyle?
Hı hı.
Katırlarla işte görüyorsun atlarla yükleri kaçırıyorlar.
Bu düşmanın kaçış resmi o zaman.
Silahlı. Düşmanın kaçışı bu.
Hmm.
Bakın burada da işte köylü var. Ne yapıyor? Bu para karşılığında karşıya geçiş sağlıyor.
Geçelim.
Yük taşıyor falan yani. O şekilde bu, hatta şu gördüğünüz Kızılderili kanosu gibi olanlardan iki tane bulduk.
Hmm.
Doktor Selim Erdoğan bizde çalıştı.
Allah razı olsun. Emekli oldu. Halen Yeditepe Üniversitesi'nde devam ediyor. Bunlardan iki tanesini buldu. Bunları onardılar. Gerekli tamir tadilat yaptıktan sonra Kartaltepe'de halkın ziyaretine sundular.
Açtılar. Hmm.
Hakikaten bunlar orada var. Çünkü oradan şeyden çıkartmışlar.
Halk o sırada nehir üzerinde bu kayıkları kullanıyormuş.
Evet. Bir kenarda şey yapmışlar. Hatta hala da mangallarından kılıç falan çıktı birkaç sene önce. O kılıçlar da yine müzelerde sergileniyor.
Müzede sergileniyor. Ruhi Bey, benim işittiğim kadarıyla burada jeoradar teknolojisiyle hala aramalar devam ediyormuş. Ve hala da bir takım şehitliklere rastlanıyormuş galiba, kemiklere.
Devam ediyor. Kemikler var, evet. Bakın 150
Yani o sayı, yani medyada verilen ya da çeşitli kaynaklarda verilen şehit sayıları sanıyorum yenilenme durumunda kalacak.
150 şehitlik, 150'yi aşkın şehitlik var burada. İrili ufaklı. Tabii çok önemlilerini o broşürde göstermişiz. O şekilde tanıtılmış.
Hı hı.
Tabii çok şehit verdik. Gazitepe'de 13 şehit verdik mesela ilk etapta Gazitepe'de. Bu Atatürk'ün atın ürkmesiyle kaburgasını kırdığı yer.
Hmm.
Gazitepe. Dolayısıyla burasında da şehitlik var. O şeyde göreceksiniz Gazitepe hepsi fotoğraflarla belirtilmiştir. Şimdi burası yarım kaldı. Şimdi buradaki Zafertepe fotoğrafın çekildiği yer. Peki orada Atatürk'ün durumu neydi? Bakın burada sola yatık.
Şu.
Kaburga kırık çünkü. Gazitepe'de attan düştüğü için kaburga kırık ve ciğerlere batıyor.
Batıyor, acı çekiyor.
Doktor Rıza Nur Adnan adı var. Dinlenmeniz lazım dedi. Ankara'ya gidip dinlenmeniz lazım dedi ama fazla durmadı. 4 gün falan durdu. Daha sonra bu Gazitepe'de düştüğü yerden Ankara bir üçgen düşünün. Durmadı, yatağında fazla yatamadı, geldi askerinin başına geldi. Nereye geldi? Polatlı Zafertepe'ye geldi. İşte bu Zafertepe'deki fotoğraf sola eğik, ayakkabısının altı delik.
Hmm. Fotoğraf o.
Bak.
Evet, o fotoğrafı hatırlıyorum, o deliği.
Yani delik. Burada Salih Bozok, işte üst rütbeli subaylar ve Halide Edip adı var. Bunun çekildiği yer Zafertepe fotoğrafın heykeli nerede? Duatepe'de.
Hmm. Doğatepe'de heykeli.
Duatepe.
Onu gidip göreceğimiz yer.
İçeriye doğru yürüyerek konuşalım mı? Son oradaki görselleri de
Evet.
Bak, orada göreceğimiz başka bir şey var mı Ruhi Bey?
biraz.
Şimdi ben şuradan birkaç şey daha göstereceğim.
Şimdi Avusturya dedik ya, ikinci Viyana.
1689.
1683.
Hı.
Ben gittim gördüm. Nasip oldu. Kurumla beraber gittik. Orada Tuna Nehri karşımızda ve bizim elimizin boş döndüğü Kahlenberg Tepesi. Alman Dağı dediğimiz yeri bizzat gördük. Oradan bakıyorsunuz işte karşınızda Tuna Nehri akıyor. Tabii oradaki şey çok vahim. Yani Kırgızların ihaneti falan, çok şeyler var. Merzifoni'ye falan, bir husumet var falan.
Hı.
Oradan geri boş dönüyoruz. Şöyle birkaç şey daha göstereyim.
Hı, bak yine buradan gösteriyor.
Kışın görüyorsunuz, kış ayında Atatürk'ün ve Salih Bozok'un şeyi şöyle
Hmm.
harika şeyler çıkıyor. Bir de gün batımını alacağız. Gün batımını alacağız. Şurada olması lazım. Şu karşılıklı görüyorsunuz Mehmetçik'le. Mehmetçik'le Kartaltepe'deki durum.
Hmm.
Şuradan park ediyorsunuz, şuraya çıkıyorsunuz. Mehmetçik'in yanına kadar çıkabilirsiniz.
Hı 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 hı. Peki.
Bir de sunset, gün batımı sunset'ti değil mi?
Hı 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 hı.
<laughs> Bir de onu alalım. Neredeydi bakalım. İsim neydi efendim?
Haluk.
Ha, Haluk Bey. Şimdi akşam saat 5'te son bulduğu için oranın ziyareti Haluk Bey, çoğu insan oranın şeyini, şu manzarayı bilemez. Yani görmemiştir. Bakın.
Ha, muhteşem güneş şeyi.
Şu manzarayı görmez. Bakın manzaraya bakın. Harika bir manzaradır bu. Salih Bozok, Atatürk'ün gün batımı.
Gün batımı.
Şöyle alalım. Bir de şuraya alalım.
Gerçekten renkler muhteşem.
Biraz bizim gölgelerimiz düşüyor ama mutlaka bakacağız oralara.
Olduğu kadar ama evet.
Şöyle
Çok güzel. Çok güzel.
gün batımı harika bir görüntü hakikaten. Bunu kimse göremez yani akşam saatinde. Arkadaş orada yatıp kaldığı için oradaki görevli orada kalıyor. Odası var, şey var.
Tabii.
O bunları çekmiş.
Oradan çekebiliyor tabii.
O çekmiş.
Çok güzel.
O şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burada.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok bilgilendik sayenizde.
Sağ olun.
Ve inşallah bunları yayıp bu bilgileri daha çok insanımıza ulaşmasını sağlayacağız.
İnsanımıza ulaşması sağlanırsa hakikaten önemli. Sakarya bilmemiz gerekir.
Kıymetini bilmemiz gerekir.
Bu